Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Yüksel. Bugün sizlerle başlıktan da anlayacağınız üzere ARDYZ Yazılım hissesinin bir analizini yapmaya çalışacağız. Biliyorsunuz zaten daha öncesinde ARDYZ Yazılım hakkında bir video çekmiştik. Hatta teknoloji hisselerini karşılaştırdığımız bir videoda yine bu konuya değinmiştik. Yine genel olarak yani güncel anlamda ARDYZ Yazılım ne durumda, hala potansiyel vaat ediyor mu ve hala iyi bir şirket mi? Biraz bunun yine çalışmasını yapmaya çalışacağız. Biz yine biliyorsunuz bunu F-Ray Scoring üzerinden yapacağız. Sizler de Aralık sonuna kadar Unique BY10 kodunu kullanarak %10 indirimden yararlanabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ARDYZ Yazılım'a bir bakalım. Acaba son açıklanan bilançosuyla durumu neymiş? Biraz bunu incelemeye çalışalım. Evet arkadaşlar, özet bölüme geldiğimiz zaman burada zaten biliyorsunuz şirketin kendi bilgileri yer alıyor. Adres, telefon, web sitesi gibi. Sektör olarak teknoloji ve bilişim sektöründe olduğunu biliyoruz. Şu anda biliyorsunuz 21. yüzyılda gerçekten de teknoloji üzerine atılımlar yapılıyor. Özellikle Amerika'da biliyorsunuz 2000'den sonra başlayan bir yükselişle birlikte bu tip şirketlerde bir talep olduğunu görebiliyoruz. Dünya değişiyor ve insanlar artık yazılım ve bilişim teknoloji şirketlerine yoğunlaşmaya başlıyorlar. Tabii bizler de yatırımcılar olarak bunları dikkate almamız gerekiyor. Şimdi Türkiye'de tabii bu işi yapan çok fazla şirket ve şirketler maalesef yoklar. Umuyoruz ki tabii uzun dönemde bunların sayılarının artması bizim için iyi olan olacaktır. Ama Ard Grup gerçekten de beğendiğimiz bir şirket. Teknoloji ve bilişim üzerine ticaret yapıyorlar. BIST Teknoloji, BIST Yıldız, BIST Tüm, BIST Bilişim ve BIST İstanbul endeksleri içerisinde yer alan bir şirket olduğunu görebiliyoruz. Burada hisse fiyat grafiği var. Zaten çok da uzun süre olmadı. Halka arzdan bu yana halka arza 2020 yılının Şubat ayında gerçekleşmiş olduğunu görebiliyoruz. Değerleme kısmını biliyorsunuz videonun sonuna doğru yapıyoruz. Önce şirketin iyi bir şirket mi, kaliteli, değer üreten bir şirket mi? Bunu arayacağız arkadaşlar. Burada arkadaşlar radar grafikte zaten çoğu analizimizde biliyorsunuzdur 5 kriter: verimlilik, likidite, kaldıraç, karlılık ve büyüme açısından bir teste tabi tutuluyor ve bunun üzerinden yani 25 üstünden bir puanlama verilmiş oluyor. Genellikle 20'nin üzerindeki şirketler çok çok iyi bilançoya sahip ve kaliteli şirketler olarak adlandırılabilir. Tabii önemli olan bunun istikrarlı olarak devam ediyor olması da gerekir. Şu anda ARDYZ Yazılım'a baktığımız zaman zaten bir önceki videomuzda, yani ARDYZ Yazılım'la alakalı çektiğimiz bir önceki videoyu izlerseniz eğer orada da buradaki radar grafiğinin yüksek olduğunu göreceksiniz ve şimdi de baktığımız zaman yani şu anda biz 2021'in 3. çeyrek bilançolarını biliyorsunuz en son yayınlandı. Şirketin bu 5 kriterden oldukça iyi bir puana sahip olduğu görülüyor. Yani aslında şirket kaliteli bir şirket. Önemli olan bunu istikrarlı biçimde sürdürülebilir hale getirebilir mi? Bu tabii ki önemli.
Daha detaylı bir analiz için buradaki finansal değerlendirmeleri inceleyebilirsiniz ve birçoğunun zaten pozitif olduğunu görebiliyoruz. Negatif olan sadece birkaç tane varmış. Bunlar da zaten dönemsel olabilir arkadaşlar. Ama geneli eğer pozitifse bu iyi bir şeydir. Yani bizim amacımız buradaki bütün verilerin pozitif olması değil. Ortalamanın üzerinde bir pozitif durum bizim için yeterli olacaktır değerli arkadaşlar. Şimdi burada tabii varlıklara ve borçlar tarafını incelemek iyi olabilir. Bakın burada toplam varlıklara baktığımız zaman şirketin büyüdüğünü görebiliyoruz. Yani 2020'nin birinci çeyreğinde 128 milyon varlığı varken şu anda 2021'in 3. çeyreği itibariyle 291 milyonluk bir varlığı olduğu gözüküyor. Toplam borçlara baktığımız zaman bakın toplam borçların bu kadar fazla artmadığını görüyoruz. Yani aslında buradaki büyüme gerçekten de aslında borçlanma değil. Yani şirketin kazandığı parasıyla bir miktar büyümüş olduğunu burada görebiliyoruz. Şimdi burada tabii ki toplam öz kaynaklar şirketin %92.9'unu kapsıyormuş. Yani bu ne demek oluyor? Şirket çok büyük kaldıraçlarla çalışmıyor arkadaşlar. Yani bu şirket borçlu bir şirket değil. Bu yüzden bizim yapacağımız karlılık analizleri bu kapsamda önemli rol oynayacak. Çünkü bazı şirketler çok yüksek kaldıraçlar kullanarak, yani borç alarak çok fazla yüksek öz sermaye karlılığına ulaşabiliyorlar. Ama bizim amacımız düşük kaldıraç ile yüksek öz sermaye karlılığı ve yüksek tabii ki ROIC, ROCE gibi oranları tutturmalarıdır. Yani biz bu tip şirketlerin kaliteli ve rekabet avantajı olan şirketler olduğunu her zaman söyleyebiliyoruz. Zaten kısa vadeli yükümlülüğü %6'ymış. Şirketin %1.1'de uzun vadeli yükümlülüğü var. Bu çok önemli değil arkadaşlar. Zaten %1'lik bir oran göz ardı edilebilir. Yani aslında şirketin uzun vadeli borcu yok desek yanlış olmaz. Şirketin satışına baktığımız zaman da bakın geçen seneye göre büyüdüğünü görebiliyoruz. Tabii dönemsellik olabilir ama genel trendin yukarı doğru olduğunu görebiliyoruz. Bakın FAVÖK'te yine bir dönemsellik olsa da istikrarlı olarak büyümüş olduğunu bu noktada görmek mümkün. Bakın nakit akış tablosu, tabii her videomuzda zaten sıklıkla bunu söylüyoruz. Nakit akış tablosu bizim için hayati önem taşıyor. Yani bir şirket kar etmese bile nakitten zarar etmemeli arkadaşlar. Yani bir şirket kar ediyorsa da bunu nakit olarak etmesi bizim her zaman istediğimiz bir durum. Çünkü bazı şirketler var çok yüksek satışlar yapıyorlar. Hatta çok yüksek net karlar üretiyorlar ama bunu nakde dönüştüremiyorsa o şirket hiçbir anlam ifade etmez arkadaşlar. Yani bizim için önemli olan şirketin nakit üretip üretmemesi. Hatta şunu söyleyebilirim ki 3 tablo var biliyorsunuz. Ana tablolar bizim incelediğimiz nakit akım tablosu, gelir tablosu ve bilanço tablosu. Yani bizim burada tek bir tabloya bakma şansımız olsa ben nakit akım tablosuna bakmayı tercih ederdim arkadaşlar. Bakın nakit akış tablosuna baktığımız zaman dönem başında 27 milyonluk bir nakiti varmış. Şu anda 57 milyonluk bir nakiti varmış ve bu nakit büyük oranda işletme faaliyetlerinden gelmiş. Yani bu bizim için çok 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 önemli. Yani bir şirketin burada gördüğünüz işletme faaliyetlerinden çok iyi nakit üretiyor olması gerekir. Bakın arkadaşlar, eğer yatırım yaptığınız şirket buradaki işletme faaliyetlerinden güzel bir nakit üretebiliyorsa sizin yatırım yaptığınız şirket büyük ihtimalle kaliteli ve rekabet avantajı yüksek bir şirkettir değerli arkadaşlar. Bunlar çıktığı zaman da zaten dönem sonu nakit oluşmuş oluyor. Bakın yıllık satış büyümesi %186, yani 2.8 katına çıkartmışlar arkadaşlar. Yani bu muazzam bir satış büyümesi. Demek ki şirket hala agresif büyüme evresinde olduğunu görebiliyoruz. Devam ettiğimiz zaman bakın cari oranı 9'muş. Cari oranı çok yüksekmiş arkadaşlar. Bunun belki bir miktar daha düşürülmesi gerekebilir ama varlıklar demek ki büyük oranda dönen varlık olarak duruyor. Dediğim gibi belki bunlar duran varlığa kaydırılabilir. Ama bu şirketler arkadaşlar, yani bu tip ARDYZ Yazılım gibi teknoloji şirketleri çok fazla ellerindeki varlıklarıyla para kazanmazlar. Yani aslında bu şirketlerin para kazandığı yer birazcık know-how dediğimiz, yani insan zekasının ortaya koyduğu ürünlerle bu şirketler para kazanırlar. Tipik bir sanayi şirketi gibi ellerindeki mallarla, fabrikalarla, binalarla para kazanmazlar. O yüzden arkadaşlar burada know-how çok önemli. O yüzden duran varlıklar çok hızlı artmayabilir. Yani burada aslında yapılan bir yatırım her zaman çok yüksek maliyetli olmak da zorunda değil. Mesela siz büyük bir sanayi şirketine yatırım yapıyorsanız orada takip edeceğiniz şey belki duran varlıkların artışı olabilir. Çünkü bu tip şirketler, yani sanayi şirketleri maddi varlıklarıyla para kazanırlar. Ama bu tip teknoloji şirketleri maddi değil, bazen patentlerle olabilir veya çok iyi insan gücüne sahiptirler. Bir kalifiye mühendis topluluğuna sahiptirler. O çok büyük bir rekabet avantajı emin olun yaratabilir arkadaşlar. Bakın Return on Equity, yani öz sermaye karlılığına baktığımızda da %62 ile çalıştığını görüyorsunuz ve bu gayet iyi bir oran. Ve arkadaşlar bakın Warren Buffett'ın söylediği gibi Warren Buffett her zaman neyi söylüyor? ROE'si, yani öz sermaye karlılığı yüksek ama kaldıraç oranı düşük. Biz demin görmüştük, kaldıraç oranı bir hayli düşüktü. %10 civarında bir kaldıraçla çalışıyor. Yani şirket borçlanmayla büyümüyor. Şirket kendi varlıklarıyla, sadece ellerindeki varlıklarla bakın bu ROE'yi yaratabiliyor. Bu çok önemli. Yine ROCE'si de, ROCE'nin açılımı bakın burada Return on Capital Employed. Yani kullanılan sermayenin yarattığı getiri arkadaşlar. Bu da %63. Bu da oldukça iyi bir sayı. Bakın WACC ve ROIC zaten her zaman söylüyoruz. WACC sermaye maliyetidir. Ortalama sermaye maliyeti. ROIC de o sermayenin getirisi. Bu sermayenin getirisi sermaye maliyetinden yüksekse şirket büyür arkadaşlar. Değer yaratmaya devam eder. İşte bakın %47'ye 23, yani ciddi bir bu spread, makas çok açık olduğunu görüyorsunuz. Demek ki çok karlı ve büyüyen bir şirket olduğunu buradan görebiliyoruz. Dönen varlıklar %86, duran varlıklar %51, öz kaynaklar bakın yüzde neredeyse 100 oranında büyümüş, yani iki katına çıkmış. Demek ki bilanço açısından varlıklar büyüyor arkadaşlar. Yani şirketin büyüdüğünü biz bu noktada görebiliyoruz. Gelir tablosu tarafına geldiğimiz zaman da bakın hasılat %186, FAVÖK %205, finansman gelir giderleri de yine artmış. Dönem net karı da %234. Yani arkadaşlar gelir tablosu açısından da şirketin büyüme evresinde olduğunu görebiliriz. Yani aslında bu büyüme hissesi desek yanlış olmaz arkadaşlar. Bir değer hissesinden ziyade büyüme hissesi demek çok fazla yanlış olmayacaktır. Tabii büyüme şirketi deyince arkadaşlar fiyatlamalar bazen yüksek olabiliyor. Yani büyüme şirketleri değer şirketleri gibi her zaman iskontolu fiyatlanmayabilir.
O yüzden biraz bunu tolere etmek gerekiyor. Yani siz ortalama %100 büyüyen bir şirketi çok ucuza alma ihtimaliniz bir hayli düşüktür ve neredeyse mümkün değildir arkadaşlar. Ama bakın mesela şu anda fiyat kazanç oranı 10.14 civarıymış. Belki ilk anda baktığımız zaman çok ucuz gözükmüyor olabilir ama Ard Yazılım gibi hızlı büyüyen bir şirketi düşündüğümüz zaman belki 10.14 bu şirketin çok yüksek olmayabilir. Hatta bir iskontoya bile işaret ediyor olabilir. Zaten sektör oranlarının da altında olduğu gözüküyor. FDFÖK'te 9.12'ymiş. Bu da arkadaşlar belki ilk bakışta pahalı gibi durabilir ama bahsi geçen şirket Ard Yazılım gibi bir büyüme hissesi olduğu için belki bir noktada buna da iskontolu demek mümkün olabilir. Hatta yanlış olmayacaktır arkadaşlar. Yani genel olarak Ard Yazılım sevdiğimiz bir şirket, Türkiye'de faaliyet gösteren bir teknoloji şirketi. Teknoloji şirketlerinin pozitif tarafları olduğu gibi tabii ki negatif tarafları da olabilir. Biz bir yatırımcı olarak her zaman nötr bakmak zorundayız. Yani bir şeyin iyi ve kötü taraflarını mutlaka değerlendirmemiz gerekiyor. Olumlu taraflarına baktığımız zaman çok fazla yatırım ihtiyacı olmayan bir sektör olduğunu biliyoruz. Çok ciddi bir nakit üretme kabiliyeti de var. Bunun yanı sıra şirket hızlı bir büyüme döneminde de olduğu gözüküyor. Öbür taraftan çok pahalı fiyatlanmadığını biliyoruz. Ama arkadaşlar mesela negatif taraflarına baktığımız zaman bunu da bir düşünce, beyin fırtınası olması açısından söylüyorum. Bu tip şirketlerde çok yüksek bir rekabet avantajı her zaman sağlamak mümkün olamayabilir arkadaşlar. Yani teknoloji şirketlerinde teknoloji çok hızlı değişebildiği için bu şirketler var olan rekabet avantajlarını bir anda yitirebilirler. Mesela bu consumer defensive denilen, yani Coca-Cola gibi, Costco gibi şirketlerde çok fazla mümkün olmayabilir. Ama bunun gibi teknolojiyle para kazanan şirketlerde küçük bir teknoloji değişimi bile biliyorsunuz şu anda dünyamızda çok büyük devrimlere sebep olabiliyor. Bu tabii ki teknoloji şirketlerini zarara uğratabilir ve rekabet avantajını kaybetmelerine sebep olabilir. Bunları çok iyi değerlendirmek gerekiyor. Ama ben genel olarak hala Ard Yazılım'da pozitif olduğumu söyleyebilirim arkadaşlar. Genel olarak benim Ard Group hakkında görüşlerim bu şekildeydi. Biz bu analizi F-Scoring'den yapmıştık. Sizler de F-Scoring'i kullanmak isterseniz Aralık sonuna kadar Unique BY10 kodunu kullanarak indirimli faydalanabilirsiniz arkadaşlar. Tekrardan beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sağlıklı günler dilerim. Bol kazançlar dilerim.